Selamlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Hearts of İron dört serüvenindeyiz. Hearts of İron dört serüveninde. Günümüz modunda oynadığımız Türkiye Cumhuriyeti serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve e, en son biliyorsunuz European Union'ın çökmesini sağlamıştık. European Union'ın çökmesiyle beraber biz de onun uçaklarına niye çökmedik bilmiyorum. European Union'ın çökmesiyle beraber e, savaşlarda gerçekten çok büyük üstünlük elde ettik ve bu savaşlarda elde ettiğimiz üstünlüğü elbette ki kullanacağız. Artık geriye savaşın bitmesi için Amerika'nın ve Kanada'nın çökmesi gerekiyor. İskandinavya'yı çökertmemizin ardından, yani çökertebilirsek tabii ki, ve burada garip bir ordu var, e, bir türlü Bergen'i teslim etmeyen. E, burada bulunan İskandinavya'yı çökertebilirsek, İskandinavya'yı çökertmemizin ardından tank bölüklerini Amerika'ya götürüp yavaş yavaş buradan vura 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 yukarı doğru çıkacağız. Yani e, en azından benim planlarım bu şekilde. Gerçekten bu savaş bizi çok çok zorladı. Yani dünyanın tanıklık ettiği en büyük savaş olması ünvanının yanı sıra e, bizi bu kadar yorması da bu e, büyük ünvanları arasında gerçekten. Yani baktığınız zaman sevgili arkadaşlar hakikaten e, fevkalade derecede yorucu bir savaştı. Bununla beraber bir şekilde bu savaşın sonlanmış olması da çok mutluluk verici. Abicim bu. Sadece bu. Bu uçaklar bombalıyor burayı, anladın mı? Hadi. Getir o bombardıman uçağını buraya. Hala deploylanıyor galiba. Tamam, deploylansın. Ya usta var ya bak, bu arada e, gerçekten hızlı hareket etmemiş olsaydık şayet bu savaş bizim için çok büyük hezimetle sonlanırdı. Biz inanılmaz derecede hızlı hareket ettik. Hızlı hareket etmemizin meyvesini yedik. Hızlı hareket etmemiz bize sevgili arkadaşlar uçaklarımız tükense bile düşmanı bastırmaya olanak sağladı. Bu arada izlediğiniz seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ve halen kanala abone değilseniz abone olarak Samed Güngör Ekstra YouTube kanalına abone olarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sizlerin destekleri doğrultusunda yaptığımız bu serilerin sayısı katlanarak artacak ve e, yeni serilerle de karşınızda olacağım. E İskandinavya yani peki e, daha ne istiyorsun abi? Daha ne istiyorsun? Nerede başkentin? O oraya doğru ilerlemiyor. E, o zaman şurada bulunan bin uçaklık bombardıman kuvvetini buraya doğru yöneltsek ve buralara atomlasak.
Ee, çok sabırlı bir insan olmamla tanınmam sevgili İskandinavya. O yüzden burayı bir an evvel teslim edip teslim olursan çok harika olur gerçekten. Çünkü aksi takdirde sinirleneceğim. Bak bu garnizonun burayı almak gibi bir görevi varmış. Neden bu görevi yerine getirmiyorsun? Getiremiyor çünkü muhtemelen. Hadi İskandinavya'ya, Arnavutluk da çöktü, sen de çök. Amerika ile Kanada kardeş kardeş sarılıp oturacaklar oldukları yerde. Biz de onların sonunu getireceğiz. Ee, konvoylarımız bitmeden sonunu getirmeliyiz onların. Başkentine anti-air olan bir yer mi yaptın? Anti-air olsun yeter mi dedin? Daha nerede başkentin var? İskandinavya ne yani? Stability'nin yüzde yüz falan mı ya? Usta başkenti nerede heriflerin? Sen ciddi misin? Ha burası Four Island'mış ya. Lan dedim ne oluyor? Ciddi olmasın lütfen. Abi ee, ya rica etsem İskandinavya'yı sökmek neden bu kadar zor oldu? Ha şöyle ya. Sök İskandinavya'yı oradan. Bak burası bir ordunun görevi değil mi abi? Bu bir ordunun görevi. Batı sınırındaki ordu. Her şeyi sal. Sal her şeyi. Ya bu adamların supply'ı yok, bir şey yok ya. Bu adamlar hiçbir cacık yapamazlar. Bu ordunun derhal buradaki limana gelmesini istiyorum abi. Derhal herkes buradaki limana yığılacak. Tamam mı? Hepiniz dört bir yandan çekilin. Bak bu garnizonun görevi bura. Öteki garnizonun görevi nere? İtalya. Bu garnizonun görevi nere? İngiltere galiba. Değil. Nere lan bu garnizonun görevi? Anadolu. Anadolu dediğim işte şey, Yunanistan tarafı. Bu garnizonun görevi Avrupa'nın yukarısı ve İskandinavya'nın bir kısmı. Bu garnizonun görevi İspanya tarafı. Bu garnizonun görevi İngilizler. Tamam. Bütün garnizonlar görevlerini biliyorlar. Görevlerini bildikleri için tek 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 oradaki elemanları avlayıp her şeyi yerine getirecekler. Arkadaşlar ağzımıza tükürüyorlar bu arada. Ağzımıza. Tamam merhaba. Gemileri sal. Gemilerin buradan adamları şuraya bir yere getirdiydik değil mi? Buradan karşıya geçecek şekilde konvoy e, koruması yapmasına izin ver.
Ve buralara böyle birkaç tane tankla girmek lazım. Aksi takdirde burası açılmaz. İki tane yirmi dörtlük tank yeterli. Amerika'da bulunan orduları silsek ve manpower gelse. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Amerika'da bulunan orduları sil ve sadece manpower'ın gelişini seyret. Çünkü yani ağzımıza tükürdüler gerçekten ve e, ekipmanım var, tankım var mı yeterince? Medium tankım dokuz K var. Tamam. Çok sinir bozucu bu arada ya. Gerçekten çok sinir bozucu yani. İnanılmaz sinir bozucu abi. Ee, siz buralara gidiyor musunuz ağır ağır? Gidiyorlar ya. Dediğim gibi yani bunlar ağır üniteler abi. Bizim burada Anadolu'da bulunan orduların e, çok affedersiniz kıçlarıyla şeyi kırdığı gibi, e, Arnavutluğu kırdığı gibi bizim üniteler de karşıyı kıracak. Şu batı sınırındaki orduların gelmesi yeterli. Batı sınırındaki ordular buraya bir gelsin. Abi sadece tanklarla hareket etmek istiyorum da hareket edemiyorum. Tank üretimine de yoğunlaşmak lazım. Ama bizim fabrikalar şu sıra sadece hava e, birimlerinin üretimiyle uğraşıyorlar. Uçak üretimiyle uğraşıyorlar. Zira dönebileceğimiz bir zaman dilimi yok. Ya sevgili hocam artık bu konvoylarımı bir salsanız mı ya? Ya da konvoy bildirimlerini salsanız ömür boyu. İlgilenmiyorum çünkü. İlgilenmiyorum. Adam Amiral Battı oynar gibi oynuyor ya. Bizim buradaki çocuklar konvoy korumaya gelemedi mi? Uçaklarım nerede? Şey, ee, gemilerim. Lan oğlum sizin her yerden giriş çıkışınız var. Ha, tamam buraya yeni gelmişler. Okey. Lan ben de dedim ne oluyor? Niye burayı savunamıyorlar? Kardeş burayı savun. Bak bir dakika. Önce konvoy raiding yap. Ya da strike force yap. Konvoy koru. Gemiler konvoy koruyamıyor. Abi denizaltılar bizim tankları batırırsa işimiz iş. Yani e, nasıl yapacağız? Abi. Bu heriflere nasıl engel olacaksın?
Burayı yüzde yüzlemesi bayağı zaman alacak değil mi? Neyse zaman alabilir, o kadar da önemli değil. Kardeş bir konvoy üretimine yoğunlaşsana. Bunların devirdiğinden fazlasını üretmek zorundayız. Gerçi yirmi beş K var da depoda. Hazıra daha dayanmaz. Bütün ordu burada mı? Biri geliyor. Nereden geliyor? O kim o? Bunlar son anda mı karar veriyorlar? Yani hadi bir tatsızlık çıkmasın gideyim de general laf etmesin kafasında mı bunlar? O kafada gibi duruyorlar da. Hele şu. Aslan parçası sen niye gelmiyorsun? Senin ne özelliğin var abi? İngiltere'yi geri istiyorlar da babayı alırlar. Ya ne olur şu bildirimleri kapa artık ya. Şu bildirimleri bir kapa ya. Bizim adamlar bir yerlerine alsa şu adayı alamam onların elinden. Şimdi sevgili dostlar, Amerika ile uğraşmam gerekiyor artık yani. Amerika'nın bulunduğu yere doğru çıkmam gerekiyor. Bu adamların benden fazla yakacak gemisi var. Yani elli dört milyonluk bir kayıp verdiler ama Amerika'ya da Kanada çökmeden bu savaş bitmeyecek. Yani benim oraya doğru ilerlemem gerekecek. Benim oraya doğru ilerlemem demek e, çok büyük sıkıntılar demek. E, ama ve lakin ki benim karşı tarafa çıkacağım adamlar henüz gelmediklerinden dolayı e, en geride kalan buradaki ordu, tamam. Gelecekler er geç. Ve e, herkesi indirdik. Çok çok iyi. Ya tanklarımla beraber milletin kafasına oturacağım ya. Şimdi uçak üretimimiz ne alemde? Eksi yirmi üç bin. iki yüz elli güne düzelir diyor. Tank durumu ne alemde? yedi nokta dokuz K fazla. Tamam. Şu bir yirmi dörtlüğü alsam ve desem ki Kolombiya'ya gel. Ne olur yolda başına bir şey gelir mi? Yolda başına bir şey gelirse kahrolurum bu arada. European Union'un birimleri orada. Bizimkiler nerede? Alo, koş konvoya koş. Koş konvoya. Şş, o tanklara bir şey olmasın. Alo. Gemiler neredesiniz? Oğlum nerede benim iki yüz küsür gemim lan? Nerede benim dört yüz gemim?
Annesini dürttüklerim, ne yapıyorsunuz burada? Lan strike for yap force yapıp avlayın bari. Gemilere gelenleri avlayın abi. Yemin ediyorum tankları Allah'a emanet göndermişim ha. Yakaladıkları her yerde tanklarımı çiziyorlar. Gemileri Allah'a emanet göndermişim abi. Yani adamlar karşıya geçebildim mi peki? Bir tane bile tankım inebildi mi oraya? yirmi dört tane tank yolladım. Bu ne hocam? Göç mü? Masai Mara düzlüklerindeyiz böyle ve yani benim neden orduma geyik muamelesi yapılıyor hocam? Benim ordum antilop mu lan? Yemin ediyorum antilop kıçı ısırmayı bekleyen aslanlar gibi bekliyor adamların donanmaları ya. Birader yani bizim donanma da sağlam. Yakalarsak herifleri öttürürüz de. Yakalayamıyoruz ki. Adamlar her yerde konvoy deviriyor abi. Biz adamların bir tane denizaltısını devirmişiz. Adamlar her yerde konvoy deviriyor. Çıkabildi mi o ordu? Lan verilmiş sadakanız varmış ha. Harbiden verilmiş sadakanız varmış yani. Koru burayı, koru koru. Mevzu korumaya geldiğinde iki yerde de yüzde sıfır. Ya deneme yanılma yoluyla fetih mi yapılır ya? Niye benim orduma antilop, antilop muamelesi yapılıyor abi? Kolombiya lütfen işimi zorlaştırma. Yani e, rica ediyorum orada hızlıca devril. Daha yapacak çok işim var. Yani daha Amerika'nın oraya bile gelemedik. Bu Amerika'yı devirmesi her oyunda mesele, bu oyunda ayrı bir mesele olacak. Baksana adamlar beni delirtmeyi oynuyor abi. Akıl sağlığımı yitirirsem mantıklı bir hareket yapmış olacaklarını biliyorlar. Bak adamların normalde iki milyon ila beş milyon arası ordusu var. Benim yirmi altı milyonluk bir askeri kuvvetim var. yirmi altı milyonluk askeri kuvvetle ben bu adamların haşatını çıkarırım zaten ama gel gör ki çıkaramıyoruz. Oh be, tankların tamamı gelmiş ya. Tankların tamamı geldi de biz orayı alabilecek miyiz acaba? Hocam ee, boşta bir yer var mı? Var.
Buraya ver bombardıman uçaklarını. Ver bombardıman uçaklarını. Bu iki binlik boştaki yer sürekli bombardıman uçaklarıyla iki binde. Burada Kolombiya'nın içinden geçecek. Atomlara ata ata gireceğiz içeri. Atomlara ata ata gireceğiz içeri. Herkes bir normalde beklesin. Garnizonları da normale alalım abi. Tamam, bu normalde. Bu adam normalde. Bu da normalde. Bu da normalde. Sizi de aldım normale. Sizi de aldım normale. Tamam. Abi Avrupa hep sıkıntı, tamam mı? Batı şey yani Avrupa diyorum pardon. Amerika hep sıkıntı. Amerika yapısı itibariyle her daim sıkıntı oldu. Oğlum ne oluyor? Lan. Ne oluyor lan? Ha evet. Bir iki tane Amerikan aracı içimizden geçti öyle mi? Yani Brezilya'ya koyduğum o kadar savunma. Nerede abi onlar? Şu ordu mecbur önce Brezilya tarafını tutacak. Adam nasıl atomluyorsun burayı? Bana bir anlatsana. Herifler bizi yemiş orada. Herifler bizi yemiş yemiş. Adamlar bizi yemiş orada ya. Buraya nasıl çıktılar belli. Atomla çıktılar. Atomluya atomluya çıktılar abi buraya. Of of. Ya bu Amerika gerçekten yani var ya, konumu olmasa coğrafi konumundan kazanıyor. Konumu olmasa parçalarım da işte. Coğrafi konumundan kazanıyor sürekli. Bekle bekle, tanklar geldi bekle. Şu fren tümenleri ne yapıyor burada? Siz menenjitlisiniz ya. Abi şu rezilliğe bir bakar mısın ya? European Union düştü. Adamlar buradaki bir iki dandik birimi indiremiyorlar. Ya yüzde doksan altı ile nasıl indiremiyorsun oyun? Bu oyun bozuk ya. Gerçekten bozuk ya. Yani şu oyunu oynarken harcadığım vakte yazık ya. Otursam duvarı izlesem falan daha büyük keyif alırım ya. Abi gerçekten yazık ya. yüzde doksan beşte alsana orayı evladım. Bak attrition yemiyorsun. Ordunun supply'ı var. Birinin ikisinin bir şeyi bitiyorsa sende var. Devam et. Abi iki yerden birden daldık anca aldık. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Yani şu yaşanan gerçekten inanılmaz ya. Adalara da sahip çık.
Fren tümenleri dediğimiz bu ordunun, bak bunu bitirmem lazım artık. Çok iyi. Fren tümenleri dediğimiz ordu boşa çıktı. Şimdi tanklar buraya geldi mi? Geldi. yirmi üç tane tank mı? Ya biri ne oldu? Biri ne oldu? Biri buraya sağ salim ulaşmıştı. Ne oldu lan benim tanklarıma? Ne oldu oğlum benim tanklarıma? Ya bu oyun beni delirtecek. Bu oyun beni gerçekten delirtecek ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim abi ya. Atom yiyorum bir yere. Son akıl sağlığı bükücü. Yemin ediyorum son akıl sağlığı bükücü. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Birader bokunu çıkarmadın mı? Vay arkadaş. Asıl Big Boss bu. Asıl belayı unutmuşuz. Bu da bela ki. Yani en az yüz seksen milyon askeri olan bir bela. Donanması olan bir bela. Ya Avrupa Birliği'ni devirdik. European Union'ı devirdik. Oğlum adam her yerden çıkıyor. Brezilya hayatında yemediği atomu yedi arkadaşlar. Hayatında yemediği atomu yedi. Bir şey diyeceğim abi. iki bin uçak nasıl bunların iki yüz kırk yedi bombardıman uçağını tutamıyor? Alt F dört and şey abi, uninstall. Sil. Başka bir şeye hak etmiyor çünkü bu. Kanka alo merhaba selamünaleyküm bak. Kardeş. iki bin iki yüz uçağım nerede abi? iki bin iki yüz uçağın nerede? iki bin iki yüz uçağın eşeğin hörekesinde. Buraya bombardıman uçaklarını getirsen kaç yazar? Bizim uçaklar e, aptalların kontrolünde ya. Uçaklarım çıkamıyor ki oradan. Oğlum hava bombardımanı yemeyen bir yere getirsenize uçakları ya. Generaller niye aptalsınız ya? Gerçekten ama yani oyun bak çöplüğünü her yerde konuşturuyor. Oyun çöplüğünü her yerde kral kral konuşturuyor abi. Gerçekten oyun çöp oluşunu her yerde konuşturuyor ya. Arkadaş bak yanda bombardıman yememiş, tamam mı? Yanda bombardıman yememiş havalimanı var. Bombardımana maruz kalmış havalimanında niye tutuyorsun uçakları menenjitli? Bana bir açıklar mısın durumu? Yani Konuşsam çok şey söyleyeceğim. Dil çaresiz. Geldi mi tanklar? Daha gelemediler abi. Çünkü arazi o kadar kötü ki, arazi o kadar dandik ki ve atom yemekten muhtemelen buranın boku çıktığı için kelimenin tam manasıyla bokunun çıktığını tahmin ediyorum. İlerleyemiyoruz. Normalde Amerika'nın hiçbir yere atomlayamaması lazım. Buralarda neden hava üstünlüğümüz yok? Anlatsana biraz. Buralarda sürekli bombardıman yiyor. Çünkü ben e, uçaklarımı menenjitli ordu komutanlarına verdim. Tamam abi bekle. Bütün uçakları orduların emrinden siliyorum. Bütün uçakları orduların emrinden silip kendi kontrolüme alma vaktim geldi. Yani generaller o kadar kötü kullanıyorlar ki uçakları. Hiç kullanmasalar daha iyi. Hiç kullanmamalılar. Seçemiyorum ki bu arada. Yani şuna bakar mısın abi? O kadar çok var ki. Burada yok. Bunda var. Tamam. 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 Şimdi düzgün bir ayarlamayla ben e, illaki o şeye girerim hocam. Yani e, Amerika'ya girerim muhakkak. Yapmamız gereken tek şey e, bombardıman yiyen ve hava kuvvetleri tarafından savunulmayan yerleri tespit edip oraya hava kuvvetleri göndermek. Yani aşağı yukarı her yere hava kuvveti göndereceğiz. Gönderdiğimiz bu cüzi miktardaki hava kuvvetleri, bak dört yüz diyor örneğin, artık beş yüz. Gönderdiğimiz bu cüzi miktardaki hava kuvvetleri Amerikan e, bombardıman uçaklarının hava sahamızı işgal edip bizim içimizden geçmesini engelleyecek. Bu sayede fabrikalarımın tamirat işlemleri rahatlıkla yapılacak. Ve ben de güvenle oyunumu oynamaya devam edebileceğim. Ee, sen bir generale mi bağlısın? Değilsin. Batı sınırındaki generallerin hiçbirinde uçak kalmadı. Tamam, e, hiç kimsede uçak yok şu an. Okey, tamam.
Burayı savunması için ayarladığım beş yüzlük uçak mahvolmuş olabilir abi. Yani onların yerine muhtemelen şu an e, hangardan aldıklarım, yani komutanların görevinden aldım ya bir ton. Onların yerine muhtemelen yenileri gelecektir. Özellikle batıyı savunurken de dikkatli olmam lazım. Yalnız e, sevgili arkadaşlar, yani bu işlemin saatler sürmesi oyun beni gerçekten yoruyor. Bu işlem saatler sürüyor. Ee, buraya bir deploylanabilir misiniz uçaklar? Sahaya inin ve ele geçirin orayı. Bak her yeri bombalıyorlar. Her yeri bombalıyorlar abi. Buradaki uçaklar kime hizmet ediyor ya? Abicim hayır, sana da hizmet eden biri yok. Hava kuvvetlerini göster. Şu an hiçbir hava kuvvetinin kimseye, hiçbir generale hizmet etmiyor olması lazım. Bazılarını çıkarmadık mı ya? Of! Gerçekten başım ağrıyor. Gerçekten başım ağrıyor ya. Gerçekten başım ağrıyor ya. Buraya nasıl fighter gönderebiliyorsun? Buraya nereden fighter gönderebiliyorsun? Herif gönderiyor abi. Adam gönderebiliyor çünkü... Nasıl buraya altı yüz koyabildim ben? Kenarda bir yerde muhtemelen bir şeyleri var. Bunu sil. Şunları bir araya getir. Buraya bir elli uçak daha koy. Tamam. Bu elli uçağı da birleştir. iki bin uçak burayı korumakla görevli. Çok hızlı bir şekilde her yer yeşil olacak. Ama dediğim gibi oyun gerçekten beni çok yoruyor şu an. Abi kimin kom- komutasında, kimin kontrolünde bu uçaklar ya? Sil şunları. Eyvah, arada beş yüzlük buraları savunanları da sildik. Hmm. Büyük bir baş ağrısıyla karşı karşıya kalacağım gibi duruyor.
Neyse hallederiz. Tamam, ben buralara beş yüzer beş yüzer adam koyacağım ya. Tamam. Abi gelecek bölüm e, öncelikle hava savunmamızı ayarlayacağız. Hava savunmamızı ayarlamanın ardından gemilerin buranın kontrolünü sağlamasını bekleyeceğiz. Sonra bütün orduyu karşıya doğru geçireceğiz ve bütün orduyu karşıya geçirip, daha tanklar buraya gelemedi bu arada, gerçekten çok iyiler. E, bütün orduyu karşıya geçirip e, Kolombiya Savaşı ve diğer savaşlarla ilgileneceğiz. Ama şimdilik bizden bu bölümlük bu kadar sevgili arkadaşlar. Yani European Union çöktükten sonra e, Amerika'nın da bu tarz büyük bir e, başımıza sorun açacağı belliydi. Her yeri bombardımanlıyor. Bu bombardımanın dehşetinden kurtulup sonrasında Amerika'ya yönelmemiz gerekiyor. Önce yurdu savunacağız, sonra Amerika'ya yöneleceğiz. İzleyen herkese teşekkürler. Şöyle bir save alalım ve videoyu şimdilik sonlandıralım efendim. Amerika ve Kanada'yı da devirdikten sonra dünyanın e, tamamını aldım diyebileceğim. Yani seriyi bu şekilde finalledik diyebiliriz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Bay bay.